Oz Büyücüsü. Dorothy köpeği, teyzesi ve amcasıyla güzel bir şehirde yaşıyordu. O bir şehir, hortum ve güçlü bir fırtına vurdu. Korkmuş, Dorothy evine koştu ama Toto'yu bahçede unuttu. O, Toto'yu alıp geri döndü ve yatak odasına saklandı. Ama hortum onları uzakta garip bir şehire götürdü. Fırtınadan sonra Dorothy ve Toto evlerinden çıktılar. Kendilerini bir tepe üstünde kibar bir cadı ve cüceler Dorothy'ye alkış tutarken ve teşekkür ederken buldular. Cadı, Dorothy'nin evi kötü cadıya düştü ve şimdi hepimiz o zalim cadıdan kurtulduk dedi. Kibar cadı, Dorothy, bir dilek dile. Sana bir dilek gerçekleştirerek ödeme yapmak istiyoruz dedi. Doro, five points per S D D. İyi kalpli büyücü, sarı yolu takip etmeyi, Oz büyücüsünü aramayı ve kötü cadının ayakkabılarını yanına almayı önerdi. Tabii, işe yarayacak. Yolda beyin takan bir korkulukla karşılaştılar ve Dorothy Oz büyücüsüne gitmeyi önerdi.
Kahretsin, dilek tuttum fakat.
Yolda ilerlerken bir kalaycıyla karşılaştılar ve Dorothy biraz yağ ekleyerek baltasının kolayca hareket etmesini sağladı. O bir kalp diledi. Büyücünün yardım edebileceğini düşünerek onlara katıldı. Bir ormanda bir aslan uyuyordu ve Dorothy'nin ekibini gördüğünde kükredi, Dorothy'yi rahatsız etti. Aslana bağırdı. Aslan korkup ağladı. Bu yüzden büyücünün ona bir cesaret iksiri vererek yardımcı olabileceğini düşündüler.
Sarı yol takip ederek Oz büyücüsünün sarayına ulaştılar. Muhafız tarafından yeşil gözlükler verildi. Bu yüzden sürekli yeşil gözlükler takmak zorunda kaldılar. Charlie Gerdilar. Dorothy, büyücünün üzerinde uçtuğu garip bir sandalye gördü. Yardım istedi ama büyücü önce kötü cadıyı öldürmeyi söyledi. Dorothy ve Toto cadının sarayına gittiler. Uçan bir maymun Dorothy'yi yakaladı. Onu içeriye aldı. Ve bir su kovası gördü. Yaramazca onu attı. Bu da cadının ölmesine neden oldu. Döndüğünde Oz büyücüsünün uyuduğunu buldu. Bir perdenin arkasında her şeyi kontrol eden yaşlı bir adam keşfetti. Kızgın Dorothy ona sözlerini tutmasını söyledi. Her arkadaş ne dilediyse onu aldı. Kalaycı için bir kağıt kalp, korkaktan bir saman beyni, aslandan cesur olma iksiri. Dorothy'ye eve gitmek için kötü cadının ayakkabılarını parçalaması söylendi. Elveda dedi. Dorothy ayakkabıları parçaladı ve Toto ile birlikte güzel küçük kasabasına geri döndü.